Günaydın arkadaşlar. Bugün sizlerle Denizli Göleti'nde bir koşu yapacağız. Denizli Göleti'nin etrafını dolaşacağız. Burası kamp için muhteşem yer. Aynı zamanda Gebze Ultra'nın da e, parkurunun bir kısmını koşmuş olacağız burada. E, kamp yapabilirsiniz, piknik yapabilirsiniz, balık tutabilirsiniz. Gerçi dünkü bir arkadaş hiç tutamadı ama belki kısmet artık siz tutabilirsiniz. E, güzel bir parkur. E, yalnız e, çoğu kısmı güneşte kalıyor. O yüzden erken saatlerde koşmanızı tavsiye ederim. E, veya daha e, havanın e, sıcak olmadığı günlerde. E, buranın en kötü e, yanı ise maalesef bizler buraları e, kendi çöplerimizi almadan gidiyoruz. İnanılmaz çöp var. E, bu da tabii bizleri üzüyor. Lütfen buradan tekrar tekrar söylüyorum. Her videomda genelde söylemeye çalışıyorum, bilgi vermeye çalışıyorum. Özellikle biz sporcular olarak lütfen çevremizi temiz tutalım, ormanlarımızı temiz tutalım. O zaman gelin hadi başlayalım. Evet, hemen gölün etrafına, gölün başlangıcından koşmaya başlıyoruz. Çok küçük kısa bir asfalt geçişimiz olacak. Sadece orada bir asfalta çıkıyoruz. O da kısa bir yer. Bugün yanımda Serkan var. Yine Serkan'la birlikte koşacağız.
Günaydın gençler. Biraz sıcak sabah. İlk saatlere. Bakalım bir iki saatte nasıl bir sıcaklığa kavuşacak. Onu da söyleriz.
Umarım çok sıcak kalmadan bitirmiş oluruz. Bu arada e, tam gölün etrafından ulaşmanız için gerçekten parkur rotasına ihtiyacınız var. E, çünkü <laughs> ileride gölün etrafına geçmek için birazcık problemli oralar. E, sazlıkların, çimlerin bayağı bir arasından geçmek gerekiyor. O yüzden rotayı mutlaka bilmeniz gerekiyor. Ee, eğer rotaya ihtiyaç duyarsanız da Strava'mdan bu rotayı kaydedebilirsiniz. Zeliha Çakır diye Denizli Göleti olarak paylaşacağım.
Evet, bir kilometre otuz sekiz, üç yüz seksen metre sonra sağa doğru, sola da bir yol ayrılıyor. Biz sağdan göle doğru devam ediyoruz. Şuradaki kamp alanı çok iyiymiş. Tam gölgede kalıyor. Evet, buradan sağa inmiyorsunuz arkadaşlar. Soldan devam.
I can't do nothing with you.
Buradan ayrılıyoruz. iki yetmiş oldu. Sağa doğru. Şimdi orada araba var. Şuradan devam edelim biz. Şu artık dar patikaya giriyoruz. Evet arkadaşlar, bakın Gebze Ultra'nın hala işaretlemeleri duruyor. Minik. Bu işaretleri de tabii koşarken, siz koşarken hala duruyorsa onları da takip edebilirsiniz. Buradan sağdan devam ediyoruz. Yine burada birazcık sıkıntı, sazlık gibi şeylerin içerisinden geçiyoruz.
Göl hemen sağımızda. Tabii yazın koştuğumuz için buralar kuru arkadaşlar. Kışın sanırım çamur, su olabilir. Dikkat etmek gerekiyor. Pelikanlara bak. Leylek mi? Pelikan değil mi onlar?
Leylek değil. Daha da fark edeceğim.
Leylek sanırım.
Ya.
Bu kadar da hayvanlar aleminden yoksunum. Yine aynı şekilde bir geçişimiz var. Uh, her yer kaplumbağa. Ne güzel.
Sabah güneşi almaya çıktı.
Evet, buradan artık sağdan yol yine single track ama biraz daha rahat.
Evet, bakın çöpleri az önce bahsettiğim, söylemek istediğim şey bu. Pikniğe geliyoruz, kampa geliyoruz ve maalesef çöplerimizi almadan gidiyoruz. Ne kadar poşet içerisinde bıraksak da ee, bunlar hayvanlar dağıtıyor. Yani sizin poşetinizi, çöpünüzü almaya kimse gelmez. O yüzden mutlaka çöplerinizi alın arkadaşlar. Hus. Bizi kovalamazsınız değil mi? Evet. İneklerden zarar gelmiyor ama köpekler sıkıntı.
I can't do nothing with you.
Evet arkadaşlar, buradan asfalta bağlanacağız artık. İleriden. Çok kısa bir asfalt geçişimiz olacak. Evet, yolun bu kısmında köpekler var arkadaşlar. Ama bir şey yapmıyorlar, korkmayın. Sakin bir şekilde buradan geçin.
Evet, kamera arkası nasıl ısır oldum. Böyle yavaş geçelim. Dolaşalım.
Çok pis bakıyorlar. O yüzden burada yürümek istiyorum. Serkan süpersin. Sen niye havlıyorsun acaba? Hem havlıyor hem kaçıyor. Arkadaşlar şurada köprüden sağa dönüp devam edeceğiz.
I can't do nothing with you. I can't do nothing with you.
Evet, yaklaşık bir buçuk kilometrelik asfalttan, eski asfalt daha doğrusu. Daha sonra yine Denizli Göleti'ne doğru devam ediyoruz. Çok güzel. Yani insanlar koşuyor. Böyle durumlarda biraz daha hızınızı yavaşlatsanız <coughs> daha iyi olur. Arkadaşlar yaklaşık yedi buçuk kilometre oldu. Şimdi buradan bu şekilde hani o şuradan indikten sonra sağdan devam ederseniz göl kenarına iniyorsunuz. Yaklaşık orası da bir kilometre falan başladığımız yere. Ama biz biraz rotayı uzatmak istiyoruz. O yüzden buradan devam edeceğiz. Yani uzatılmış rota olacak Strava'da. Ona göre eğer kısa kesmek istiyorsanız arkamdaki yoldan devam edebilirsiniz. Bu arada saat sekiz buçuk ama inanılmaz sıcak var. Şu anda bir yokuşa girdik. Tatlı yokuş, yalnız birazcık uzun. Eğer biraz yükselti yapmak istiyorsanız buradan devam edebilirsiniz. En azından buralar gölge. Arkadaşlar şurada harabe gibi bir şey var. Normal parkurlar sola dönüş. Biz sağdan döneceğiz. Buradan başladığımız noktaya ineceğiz. Evet, uzun bir yokuştan sonra düzlüğe çıktık. Evet, göl göründü tekrardan.
I can't do nothing with you.